Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi, özellikle çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz çok güzel ve kolay bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Bu göstereceğim modeli özellikle bebek battaniyesi için kullanabilirsiniz. 2 adet bebe yünüm var, pembe ve beyaz renklerde. 3 numarada tığ kullanacağım. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı belirleyerek yapabilirsiniz. Bebe yünlerinde istediğiniz herhangi bir markanın ipini kullanabilirsiniz. Evet, şimdi modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, modelimizin anlatımı için ben böyle bir miktar zincir çektim. Siz de yapmak istediğiniz işin uzunluğuna göre zincirlerinizi çekerek modele başlayabilirsiniz. Çektiğiniz bu zincirleri de çok sıkı olmayacak şekilde çekin. Şimdi son zincire geldim. İpi tığın üzerine alıyorum ve geriye doğru sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincire şöyle geldim. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. İlmeklerimi 2 2 toplayarak kapattım. Tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Bir sonraki zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Zinciri de saydığım için toplamda 3 tane trabzanım oldu. Burada bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Birinci zinciri boş bırakıyorum. İkinci zincirin içine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar ipi tığın üzerine alıyorum. Alttan bir tane zincir boş bırakıyorum. Bir sonrakine ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada iki tane yuvamız oluştu. Şimdi bir tane trabzan yaptık. Yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki zincire batarak üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir, alttan bir zincir boş bırakıyorum. Hemen bir sonrakine batıp burada ikili bir trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir, bir zincir boş bırakıyorum alttan, ikinci zincire batarak tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Ve şimdi yan yana iki tane daha yaparak 3 trabzana tamamlıyorum burayı. Bir tanesini yaptık. 2 ve 3. Şimdi ilk sırada modelimiz örüntü şeklinde devam edecek. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir zincir boş bırakıyorum. Hemen bir sonraki zincire batarak burada bir tane yuva yapıyoruz. Burası tekli trabzan oluyor. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir zincir boş bırakıyorum. İkinci zincire batıp yan yana 3 tane trabzan yapıyorum.
Üçüncü trabzanımızı da yapalım. Şimdi az bir zincirim kaldığı için devam etmeyeceğim. Bu kadar model anlatımı için benim için yeterli olacaktır. Şimdi 3 tane model kurabiliriz biz buraya. Şöyle de göstereyim hemen yakından daha iyi anlayabilmeniz için. Zincirin üzerine öncelikle kenarda 3 tane trabzan yaptık. Arada bir tane tekli trabzan, tekrar 3 trabzan, bir tekli trabzan, sonunu da 3 tane trabzanla bitirdik. Bu kalan zinciri de makasla kesebiliriz. Evet, kalan fazla zincirimi de kestim ben. Şimdi bir üst sıraya çıkmak için kenarda 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Çevirdim örgümü, ipi tığın üzerine alıyorum. Zincirin altındaki trabzana değil, hemen yanındaki yani ikinci trabzana batarak burada ikili bir trabzan yapıyoruz. Bir sonraki trabzanın üzerine bir tane daha ikili trabzan. Şimdi kenarda tekrar 3 tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi modeli kurmaya başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Ortadaki trabzana geliyorum. Buraya bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Tekli trabzandan sonra 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektik. Şimdi bu 10 tane zincirin içinden ilmek çıkartıyoruz. Baştaki ilmeğimi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 10 tane ilmek çıkarttık. Şöyle sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmeğim oldu ve 11. ilmeği de çıkartmam gerekiyor. Bunun için bu ilk yaptığım bir alt sıradaki trabzanın şöyle iki telinden girerek 11. ilmeği de buradan çıkartıyorum. Böylelikle ilmeğim 11 tane oldu. Şimdi bu 11 ilmeği hepsini şöyle topluyorum. Topladıktan sonra burada sık iğne ile Hepsini bağladım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle çevireyim daha rahat olsun. Hemen bu trabzanın, yani ilmek çıkarttığımız yerden 11. ilmeği çıkartmıştık. Tekrar oraya şöyle batıyorum ve buraya tekrar sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Halkayı şöyle aşağıya indirdim. Şu başlangıç noktasına batarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Şimdi modeli şöyle ters çevirip düşürdük aşağıya doğru. İpi tığın üzerine alıyorum. Pardon, bir tane zincir çekiyorum burada. Çektim zincirimi. İpi tığın üzerine aldım ve burada üçlü trabzanlarım var. Onları yapıyorum. 1, 2, 3. Şöyle bir modelimiz oluştu. 3 tane trabzan yaptıktan sonra tekrar bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp bu ortada tekli olan trabzanımın üzerine bir tane trabzan daha yapıyorum. Üzerine 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektikten sonra 10 tane de ilmek çıkartıyoruz. Baştaki ilmeğimizi de sayıyorum. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane daha ilmek çıkarttım. Şimdi 11. ilmeği bir alt sırada yaptığım trabzanın şöyle iki telinden giriyorum. Buradan 11. ilmeği çıkarttım. Şimdi bu 11 tane ilmeğin hepsini topladım. Burada sık iğne ile yuvarlak bir hale getirdik. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şuradaki trabzanı 11. ilmeği çıkarttığım yerin tekrar aynı yerine batıyorum ve buraya da sık iğne ile bir kez daha bağlıyorum. Sonra modeli şöyle ters çeviriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şu başlangıcı Buraya batarak tekrar bir sık iğne yapıyorum. Şimdi modelimiz aşağıya düştü. Burada bir zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıp ortadaki üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, şöyle iki modeli de yaptık. Bu zaten üst sıraları ördükçe bunlar hiç kalkmayacak. Hepsi böyle aşağıya bakacak şekilde olacaklar. 3 trabzandan sonra tekrar bir zincir çekiyoruz. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Ve bu trabzanın üzerine de 10 tane zincir çekip aynı bu modelden yapıyoruz. Şimdi burayı yapalım. Tekrar devam edelim modelimize. Son modeli yaptıktan sonra bir tane zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Kenarda 3 tane trabzanım var. Her birinin üzerine birer tane trabzan yapıyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi ilk modelimizi bitirdik. Şöyle bakalım hemen. Evet, ilk modelimiz tamam. Şimdi renk değiştiriyoruz. Burada ben beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Şimdi beyaz renkte ipimi aldım ve bu pembe ilmeğimi bırakıyorum. Örgümün arka yüzünü şöyle çevirdim. Arka yüzünü çevirdikten sonra ilk trabzanın içinden girdim. Bu kenarımızın düzgün olması için ben bu şekilde yapıyorum. İlmeği bıraktık. İlk trabzanın içinden giriyorum. Şöyle pembe ipimi alıyorum. Buradan bir tane ilmek çıkartıp tekrar pembe ilmeği beyaz ilmeğin önüne alıyorum. Şöyle aşağıdan çektirip ikisini birlikte örüyorum. Burada pembe renk ipimiz gözükmeyecek. Sadece beyaz renk ipimiz gözükeceği için daha düzgün olacaktır. Birinci zinciri çektim. Üzerine 2 ve üçüncü zincirimi çektim. Şimdi 3 tane zincir çektikten sonra buraya tekrar bir tane daha hemen yanına ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanın üzerine bir tane daha ikili trabzan yaptım ve modelimi, yani trabzanımı 3'e tamamlamış oldum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ipi tığın üzerine aldım. Şimdi modelin arkasında bir tane tekli trabzanımız var. Bu tekli trabzanı şöyle belinden girerek buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir. Aynı şekilde devam ediyoruz. 3 tane trabzan.
Trabzanları nasıl görüyorsak o şekilde tekrar örmeye devam ediyoruz. 2 ve 3. Tekrar arada bir zincirim var. İpi tığın üzerine alıyorum. Modelin arkasındaki bu tekli trabzanın belinden girerek buraya bir tane daha ikili trabzan. Bu şekilde devam edelim sıra sonuna kadar. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Trabzanlarımızı gördüğünüz şekilde ördük ve bitirdik. Beyaz renkli ipimizle birinci sırayı arka yüzden tamamladıktan sonra kenarda 3 tane zincir çekiyorum. İkinci modelin ikinci sırasındayım. Şimdi modelimizi kaydırarak devam ediyoruz. 3 zincir çektim. İpi tığın üzerine alıyorum. Zincirin altındaki trabzanı boş bırakıp hemen ikinciye batıp bir tane trabzan yapıyoruz. Şimdi modelimizi buraya kurmaya başlayacağız. Çünkü kaydırıp buraya bu boş olan aralara model yapıyoruz. İkinci trabzandan sonra üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Tekrar bu 10 zincirden ilmek çıkartıyoruz. Bir tane ilmeğim tığın üzerinde ve devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmek çıkarttık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11.'yi de şöyle trabzanın üzerinden iki kanadından girdim ve 11. ilmeği de buradan çıkartmış oldum. Şimdi bu ilmeklerimizin tamamını şöyle topladım ve burada sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 11. ilmeği çıkarttığım trabzana geliyorum ve buraya sabitliyorum. Yani bir alt sırada yaptığımız gibi. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Çevirdim örgümü aşağıya doğru. İlk başlangıca batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi ilk modelimizi yaptıktan sonra bir tane zincir, ipi tığın üzerine alıyorum. Ortada bir trabzanımız var. Şimdi burayı 3 trabzana tamamlamamız lazım. Hemen şu boşluğa batarak buraya bir tane ikili trabzan. Trabzanın üzerine batıyorum. Buraya bir tane trabzan. Bir sonraki boşluğa batarak bir tane trabzan. Çünkü örüntüyü bozmamamız gerekiyor. Tek yaptıysak burası 3, burası tek olacak, burası tekrar 3'e tamamlanacak ve böyle modeli kaydırarak devam ediyoruz. Şimdi buraya 3 tane trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp bu üçlü trabzanın tam ortasındakine şuraya batıp tekrar bir tane trabzan yaptım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çektikten sonra böyle tekrar modelimizi buraya da yapalım ve şu sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldik. Son modelimi yaptım. Son modelden sonra bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Burada arada tekli trabzanım vardı. Bunu 3'e tamamlıyorum. Çünkü bu üçlü trabzanın sadece bir tanesini kullandık. Burası eksik kalmaması için şimdi kenarlarını birer tane daha trabzan yaparak 3'e tamamlıyoruz. 1, trabzanın üzerine batıyorum. 2, bir sonraki boşluğa batıyorum. 3. Burayı da üçlü trabzana tamamlamış olduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Kenarda 3 trabzanım vardı. Bu araya da, yani son trabzanların olduğu yere de bir model kuracağım için ortadaki trabzana batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Üzerine de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Ve aynı bu şekilde modelimizi yapalım. Şimdi sıra sonundaki son modeli yaptıktan sonra modelden sonra bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp kenarda bir tane trabzanım var ve bu trabzanın üzerine batarak buraya tekrar bir tane trabzan yapıyorum.
Şöyle yapalım. Evet. Buraya arada bir tane zincir çekerek bir tane trabzan yaptık. Şöyle aşağıya doğru indiriyorum. Zaten bir üst sırada hepsi ördükçe aşağıya doğru bakacak. Evet, ikinci modelimizi de bu şekilde tamamladık. Üçüncü model için pembe ipimi buradan kesmemiştim. Beyaz ipimi de tekrar kesmiyorum. Burada bırakıyorum. Şöyle alttan aldım. Beyaz ilmeğimin içinden geçiriyorum. Örgümü çeviriyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 zincir çektikten sonra ipi tığın üzerine alıp tekli trabzanım var altta. Şöyle belinden giriyorum. Burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir ve burada bulunan 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 trabzan yaptıktan sonra tekrar bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Modelin altındaki şu tekli trabzanın belinden girerek buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir zincir. Buraya üçlü trabzan, bu tekli trabzana belinden girerek bir trabzan, üçlü trabzan şeklinde sıranın sonuna kadar gelelim. Tekrar sıra sonunu göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldik. Son 3 trabzanı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Şimdi modelin altındaki şu trabzanın belinden girerek buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Kenarda bulunan bu trabzanın üzerine batıp buraya da bir tane trabzan yapmış oldum. Hemen şöyle bakalım sıramıza. Üçüncü modelin ilk sırasını arka yüzden de böyle tamamlamış olduk. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Şuradaki araya batarak bir tane trabzan yapıyorum. 2, buraya da battım. Bir trabzan da buraya yaptım. Şimdi burayı 3 trabzana tamamlamış olduk. Bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine alıp üçlü trabzanın olduğu yerden şu ikincisinin içinden giriyorum. Buraya bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar model kurmamız gerekiyor. Onun için modelimizi kaydırıyoruz. Başa geri döndüm. Yani 3 trabzanla başlamıştım. Tekrar 3 trabzan yaptım.
Ve bu ortada bulunan 3 trabzanın tam ortasına tekli trabzan yapıp tekrar modelimizi kuruyoruz. Evet, şimdi tekli trabzanı yaptıktan sonra üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Buradan ilmeklerimizi çıkartalım. Zincirden 10 ilmek çıkarttım ve bu 11. ilmeği de trabzanın şöyle iki telinden girerek buradan 11. ilmeği çıkartıyorum. Ve bu ilmeklerin tamamını topladım ve kapattım. Bir zincir çekiyorum. İlmeği çıkarttığım yere tekrar batıp burada bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir şöyle aşağıya doğru çevirdim. Başlangıcına batıp burada da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi modeli tamamladıktan sonra bir zincir çekiyoruz. İpi tığın üzerine alıyorum. Ortada bulunan bu tekli trabzanları 3'e tamamlayacağız. Şöyle yandaki boşluklarına birer tane trabzan ekliyoruz. Bu bir trabzanın kendisine bir trabzan yapıyorum. 2, bir sonraki boşluğa da bir trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çekip bu üçlü trabzanın tam ortasındakine bir tane tekli trabzan yapıyorum ve üzerine 10 zincir çekip yine aynı şekilde modelimizi yapalım. Evet, sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Son modeli yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Ortada bir tane tekli trabzanım var. Şöyle boşluğuna batarak burayı 3'e tamamlamam gerekiyor. Öncelikle bir tane tekli trabzan. Trabzanın üzerine batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Tekrar ipi tığın üzerine alıp bu kenardaki zincire batıp üçüncü trabzanı yaptım ve burayı 3'e tamamlamış oldum. Evet, üçüncü modelimizi de kurmuş olduk. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Modele başlıyoruz. Yani hep tekrarını yapıyoruz. Kaydırmalı bir model, bir alt sıralara bakarak devam edebilirsiniz. İlmeğimizi şöyle alacaktık. Onu tekrar yapalım. Şöyle pembe ilmeğimi bıraktım, çevirdim örgümü. İlk trabzanın ortasından beyaz ipimi alıyorum. Sonra da pembe ipi beyaz ilmeğin önüne alıyorum. Alttan şöyle ipi sıkılaştırıyorum ikisini de. Burada bir tane zincir çekiyoruz. Pembe ipimiz kaybolmuş oldu. 1, 2 ve 3. Şimdi aynı sayıda tekrar trabzan yapıyoruz buraya.
Burası modelimizin arka yüzü. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Modelin altındaki bu tekli trabzanların hep belinden girerek alıyoruz. Arka yüzde ilk modeli kurarken. Tekrar bir zincir ve buraya tekrar 3 trabzan. Aralarda hep bir zincir, sonra tekrar belinden girerek trabzan yapıyoruz. Evet, tamamlayalım sıramızı. Evet, beyaz ipimizle de dördüncü modelin birinci sırasını tamamlamış olduk. Şimdi modeli şöyle çeviriyorum. İkinci sırası için tekrar modellerin yerlerini kaydırarak devam ediyoruz. Şimdi modeli bakarsak bir alt sırada beyaz ipimizle şöyle kenardan modeli kurarak başlamışız. Bunun için de bu 3 trabzanın tam ortasına bir trabzan yapıp 10 zincir çekiyoruz, modeli kuruyoruz. Burada kalan tekli trabzanları şu aralara birer tane trabzan yaparak 3'e tamamlıyoruz ve modelleri de bu ikinci trabzanlara kuruyoruz. Evet, modelimiz böyle devam ediyor. Umarım beğenmişsinizdir. Daha önceden de mavi ve beyaz renklerde bir model daha ördüm. Hemen onu da paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet, bunu da daha önceden ördüm. Model olarak hazırladım ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Her iki renkte de çok da güzel duruyor. İstediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Şöyle arka yüzünden de hemen tekrar göstereyim. Kolay, karışık gibi dursa da çok kolay ve gösterişli bir model. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.